Selamlar arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlere bedavadan nasıl V P alabiliriz ondan bahsedeceğim. Ama videomuza başlamadan da kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. İstediğiniz video fikirlerini de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepsini tek tek çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar ilk olarak şimdi yapmanız gerekenler açıklama kısmına verdiğim linkten uygulamayı kesinlikle indirmeyi unutmuyorsunuz. Bakın açıklama kısmına verdiğim linkten indirin. Evet, uygulamayı indirdiniz ve uygulamaya giriş yaptınız. İlk olarak bir mağazamıza göz atalım bakalım neler kaç puanmış. Burada tabii Steam Random, Random Key'ler, işte P U B G, U C'ler falan vesaire her şey var arkadaşlar. Cüzdan kodları falan da var. Bunları isteyenler varsa buradan da hani değerlendirebilirsiniz. Ben şu an V P'yi söyleyeceğim. V P'miz arkadaşlar üç yüz V P iki yüz yetmiş dört bin. Ama bakın kesinlikle kesinlikle puanlara takılmayın. Çünkü bu uygulama inanılmaz fazla puanlar veriyor. Birazdan sizler de göreceksiniz zaten. Ve tüm ülkelerde geçerli arkadaşlar. Ee, bazı uygulamalar sadece Türkiye'ye veriyor. Bu uygulama tüm ülkelere veriyor. iki yüz yetmiş dört bin beş yüz puana Valorant üç yüz point alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya geçelim. Şimdi size ben en kolay puan kasma yöntemini göstereyim. Bakın en aşağıda arkadaşlarını davet et var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz sizin referans linkiniz. Bunu buradan kopyala diyorsunuz. Artık kuzeniniz olur, ailenizden biri olur, hani evdekiler olur. Artık kim varsa arkadaşlar onlarla paylaşıyorsunuz. Onlar bu linkte uygulamayı indirip uygulamaya giriş yaptıktan sonra siz tam üç bin beş yüz puan kazanmış oluyorsunuz. Bakın burada da yazıyor zaten. Arkadaşını davet et, üç bin beş yüz puan kazan diyor. Şimdi bu en kolayıydı. Şimdi tekrardan bir ana sayfamıza dönelim. Bakın arkadaşlar burada görevlerimiz mevcut. Görevlere basalım. Evet arkadaşlar görevlerimiz geldi. Bakın burada da bir önceki videoları izleyenler varsa orayla aynı, e, şekilde. Burada direkt uygulamayı indirip çıkınca size bu sağdaki puanları vermez. Sizin burada yapmanız gerekenler diyor ki hepsi burada diyor. Hani indir vesaire, bakın şu aşağı kısımdaki maddeleri okuyorsunuz. Bunu gerçekleştirdiğiniz vakitte size bu sağ taraftaki puanları veriyor. Bakın elli dört bin, iki yüz yetmiş bin, yüz seksen bin, on altı bin, yüz sekiz bin, on yedi bin, yirmi yedi bin, bir milyon üç yüz elli bin vesaire, bu şekilde buradaki puanları görebilirsiniz. Siz artık hangisi daha makul geliyorsa, daha kolay yapabileceğinizi inanıyorsanız onu yapabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer görevlere. Şimdi arkadaşlar görevler bakın şu aşağı tarafta var. Burası çok kolay görevler. Bakın buraya basıyoruz arkadaşlar. Şu an ekranımız tam mı? Şöyle bir tık daha büyütebiliriz. Tamamdır. Arkadaşlar buradaki muhabbet de çok kolay arkadaşlar. Bakın puanlar sağ tarafta görüyorsunuz, bayağı puanlar veriyor. Arkadaşlar yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Diyor ki yemek sepetini indir aç diyor. Ve altı bin sekiz yüz puan sana veriyor. Papara uygulaması indir aç kayıt ol diyor. beş bin iki yüz. Free Fire'ı indir aç diyor üç bin iki yüz. Lords Mobile'ı indir aç diyor iki bin dört yüz. İşte İnnal'ı indir işte giriş yap aç vesaire bir şeyler diyor on iki bin vesaire, bu şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan next diyorsunuz. Burada bir sürü sayfa var, sayfa var. Bakın hepsi güzel puanlar ve hepsi kolay görevler. Bunları yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bayağı sayfa var. Bakın bu şekilde gidiyoruz.
Böyle bayağı şeyler var. İste gelsin uygulamasını indir aç diyor. İşte dört bin sekiz yüz. Bakın on beş bin puan veriyor. Anketi doldur diyor. on beş bin altı yüz puan veriyor sana. Bu şekilde arkadaşlar görevleri buradan yapabilirsiniz. Ama size tavsiyem bu görevleri yapmanız. Çünkü burada günlük rahat böyle elli altmış bin puan çok rahat kasarsınız buradan. Bu şekilde puanları kasabilirsiniz. Bakın burada anketi tamamla ve yedi bin beş yüz puanın da üstünde puanlar kazanabilirsiniz diyor. Buradan anketleri yaparak da yedi bin beş yüzün üstünde puanlar kasabiliyorsunuz. Tekrardan ben size en kolay puan kasmayı göstereyim. Buradan arkadaşlar davet et dediğinizde bu linki etrafınızdaki insanlarla paylaşarak arkadaşınız, kuzeniniz artık kim varsa fark etmiyor, paylaşın, onlar indirsin, uygulamayı aç, açsın, siz üç bin beş yüz puan kazanın. Bu en kolay puan kasma yöntemi. Videomuzun da yavaştan sonuna geleyim arkadaşlar, çok da vaktinizi almayayım. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi açıklama kısmından uygulamayı indirmeyi kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.